Şimdi çalıştırdım. Işık yanıp sönüyor mu önde? Bak bakalım. Kırmızı bir ışık var kıyıda. Şurada bir yanıp sönüyor mu?
Ha. Ya evet evet yanıp sönüyor kayıt kayıtta.
Şimdi kayıt yapıyor. Ben görmüyorum. <laughs> E, <laughs> başlayayım şimdi, dur bakalım.
Önünde.
Ya arkadaşlar, bugün motosiklet turumuz var zannediyordum. Tur dünmüş ya, kaçırdım. Ben pazartesi zannediyordum. Hazırlandım. Geldim buraya işte. Sonra mesaj yazdım turdaki arkadaşlara, boşta olan varsa gelsin. Bir tur yatalım. En azından iki üç iki kişi falan. Ama hafta içi olduğundan herkesin işi var abi. Nasıl gelsin? Kaldık burada tek başımıza. Bari öyle kendimiz turlayalım. Ha başkanı da görsün bak, hazırlığımı görsün. Kamera tepemde ama çekiyor mu çekmiyor mu vallahi bilmiyorum. Şöyle motoru da etrafını bir çekeyim. Bu sırt çantası hazırladım ama olur mu olmaz mı bilmem. İlk defa kullanıyorum bu sırt çantasını da motorda. İnşallah. Gerçi ağır kullanırım ya. Hava da sıcak. Bakalım bizi yakarsa çıkarız üstümüzden. Birini çıkarız. Bizim yeleğe çıkarmam ama. Yelek burada. Şunu giyeyim bari ya. Bak. Aman ha, pislenmesin. Dur bakayım şunu giyeyim. Bunu yükleyeyim mi? Yükleyeyim hadi. Bunu yükleyemedim ya. Ha oldu. Tamam. Şimdi de üstte bizim şu yeleği giyeyim. Heh, oldu. Kaskı da takayım.
İnşallah olur. Yalnız kamerayı kapatırsa bir şey görüntü elde edemeyiz. İnşallah kapatmaz bakalım. İlk defa deniyorum. Dur bakalım aynaya bakayım kapatacak mı? Aa, kapatmıyor. Tamam, çok güzel. Çekim de yapıyor. Değil mi? Ama nereye çekiyor? Ha, tahmin edebiliyorum ya. Bunu da buradan alayım bari ya. Direksiyona engel olabilir. Sırtıma takayım. Hadi şeyini bulamıyorum ya. Nerede o? Ben İnce ya. Nerede bunun şeyi? Ha, buradaymış. Bunu da taktım. Tamam. Evet, yallah ya bismillah inşallah. Tek başıma gideceğim, ne yapayım? Dur bakayım nereye çekiyor ya. Bilmiyorum artık vallahi, nereye çekerse çeksin. Olmazsa silerim videoyu. Görüntü iyi olmazsa. Bakın bir çalıştırayım bakayım. Şuna bir daha bakayım. Evet, şöyle mi yapsak? Bilmiyorum valla. Önemli değil, sileriz geçeriz. Evet abi, motorumuzu çalıştırdık. Bakalım biraz dolaşalım bakalım. Hem bir deneme yapmış oluruz. Bundan sonraki videolar için. Ama yalnız ya gözlük de var ya. Bayağı acıtıyor ya. Yani bu gözlük işi bozuyor ya. Hem kamera hem gözlük. Neyse, kısa mesafe gideceğim zaten ya. Hadi bakalım. Şehirden çıkıyoruz abi. Şehirden şaşmıyoruz abi. Şehrin, şehrin benzini seviyorum yani. İyi abi, eksik bir şeyimiz yok. Her şeyimiz tamam. Bakayım. Ha. Evet abi, yola çıktık. Yalnız bu rüzgardan rüzgar sesi olabilir. Ya YouTube para verse o ses sistemini alacağım da YouTube'da para vermiyor.
Evet abi. Tepeköy'den çıktık. Şeye doğru gidiyoruz. Bakalım. Ne o? Pamukyazı'na doğru ama ben e Eğerci'yi Eğerci'ye gideyim. Burası bizim market. Eğerci'ye çoktandır gitmiyordum. Orada bir çınar altı var. Orada durayım. Çay içeyim. Şu yolu bitireyim de. Evet abi, sinyalimizi verelim. Sola geçelim. Verdim sinyalimi ama. Bakalım, evet. Kırmızı yanıyor. Burada duralım. Işıklarda. Evet abi, sepet abi. Start stop'u açmadım ya, gerek yok. Evet. Buranın da kırmızısı vallahi uzun yanıyor ya. Nasıl ayarladılar bilmiyorum. Hiç araç da geçmiyor. Biz kırmızıda bekliyoruz burada. Ha, bir tane araç geçti. Başka da ama tabi arkamda da konvoy oluştu. Hah, yeşil yandı. Hadi abi geçelim ya. Sinyalimizi verdik yine. Şuradan dönelim. Burası ne?